Merhaba arkadaşlar, bugün 12 bölümüne hepinize hoş geldiniz.
Suç unsuru var. Kameralarda da görüldü.
Bugün farklı hemen hızlıca gitmemiz gerekli.
Biliyorum ama biliyorum da isim vermiyor.
Bu evi ben unuttum arkadaşlar, yaptığını arkadaşımın. Hemen iyi. Hadi hızlı gideriz, hızlı hadi gidelim ver. Evet, şimdi gidiyoruz. Ben bugün şeye gitmedim okula. Hatta canımın da böyle bir sevgilim olsun, 100 lira borcum olsun dedim. Tamam, sevgili olalım dedim arkadaşlar. Kandırdım kızı. <laughs> Sonra vallahi dedi, sonra bayağı konuştuk kızla canlı yayında. Sonra oldu değil mi? Kızı engelledim. Kızı engelledim arkadaşlar, tamam. Biraz şey dedi, aşkım falan diyor. Ben senin yapacağın işe tüküreyim dedim. Yazmayayım tabii öyle dedim. Ses kapalı.
Yemek odası ayda sadece
Bu ne diyor lan dedim ben. Kendi kendime şimdi. Bu iyice beni kendisine aşık etmeye çalışıyor dedim. Canlı yayında, tamam mı? Neyse dedim.
Asılsız olduğunu öğrendim.
Tamam yani bir kızı kandırayım bakalım ne diyecek dedim. Ama aşkım bebeğim kuzum falan diyor lan dedim. Oha çüş demedim, nasıl diyecektim yani. Neredeyse. İşte video telif yemez inşallah. Ne oluyor dedim ben de.
Çünkü her şey onunla başladı.
Sonra
Kazandığım yaz tanıştıktan
sen ne yapıyorsun dedim. Tık tık ben geldim, bitti. Kız altı bir de video falan girmiş.
Sonra ne oldu? Kapı dışarıya gitti. 6 ay
İzleyenler biliyordur. Canlı yayına gelenler biliyordur umarım. O hikayeyi biliyordur.
Kabul etmediler.
Kolay kolay canlı yayına girmedi.
Faruk'un ajansı.
Zaten. Girse de oha derdim yani.
O da yalancının tekiydi. Ayrıldınız mı?
O 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Benden gizli.
10 dakika uyuduk bak.
Söylemiş bana.
Ben çıktım yukarı çık. Sus, çok utandım. Düşün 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 düşün. Şu an ölürüm vallahi. Oğlum ne dedim ha. Hayatta değiliz ki. Hayattayız da. Şey, defterler yok arkadaşlar. Defter yoktu en son.
Benim hayatım. Şimdi için rahat mı peki? Bu adamla hesaplar kapandı mı?
Bak defter yok.
Yetişip kurtarmasaydınız beni kapanacaktı. Kendini öldürünce bitecekti her şey.
Birilerini öldürmekle
Bu koltuk.
Gençliğini
Neyse, tekrar yaparız bakalım falan istersek. Sana da sipariş ettim, geliyor.
Senin unuttuklarına bakman lazım. Biliyorum ama
Onun için bile geç kaldım. Sağlıklı da olsan, hasta da olsan cezanı çekeceksin. Allah yardımcın olsun.
Kalksana lan oradan. Kalk oradan. Ver şu battaniyeyi.
Biraz sana ne oluyor? Ya ne oluyor sana ne?
Alo.
Ha, kavga çıktı.
Ne var lan?
Akıllı ol lan, akıllı ol.
Bıdı bıdı yapma lan, yürü.
Evet, buraya en son kar yağmıştı.
Otur başka yere ya. Manyak mı ya?
Çekil. Ver şu battaniyeyi.
Kar mı geldi arkadaşlar? Aha. Kar söylemiştin ya, gelmedi arkadaşlar o.
Mahvoldu komiserim, kurtar bizi. İş benden çıktı oğlum, Allah kurtarsın sizi.
Komiserim keyifler kıyak değil mi?
Sana ne lan?
Adam gibi konuş benimle.
Konuşmazsam ne olur?
Ya bırak artistlik yapma. Ciğerinizi bilirim ben sizin. Borunuz garibana ötüyor. Ağalara beylere buyur geç.
Açsana şu kapıyı. Ama komiserim. Açsana lan! Tut, tut şunu. Al şunu. Al şunu. Al.
Nasıl şöyle, tamam.
Neydi bunun suçu?
Kapkaççılar komiserim. Hakim misin, ne soruyorsun?
Oturun lan yerinize. Oturun. Peki abi. Komiserim bak oğlum biz bunu. Akıllı ol, fena yapacağım.
Ne yapacaksın? Dövecek misin?
Ben aşağı düşerim kesinlikle. Ben bence orayı şey yapayım.
Dışarıda görürsün gününü ha.
Allah böyle manyaklar geliyor sapıklar. Biz benim gibi değil tabii ki de.
Mesut! Mesut! Ne yapıyorsun sen?
Hı.
Bıraksana. Neredesiniz? Adam öldürüyorlar burada ya.
Konuşma lan, konuşma.
Usta.
Patron odası. Ben burada bakıyorum. Öğlen molası, öğlen molası.
Hadi sen arşivine.
Öğlen molası, hepiniz öğlen mola insin.
Hangi birinizi zapt edeceğim bilmiyorum ki.
Yok, yok güneş, güneş yok.
Gözde bir süredir ilaçlarını kullanmıyormuş. Kontrol için hastaneye sevk ettik. Oradan da savcılığa geçti.
Ben de 10 dakikaya ben de bir
Hepimize geçmiş olsun.
başka yere gideyim 10 dakikada.
O da ötecek, merak etme, ötecek. Rıza!
Gideyim 10 dakikaya.
Müdürüm? Rıza! Aşağıda seni Mesut'u gördüm.
Arkadaşlar dün, bugün ben kendi videolarımı izliyordum Minecraft'ın 1.
Ne oldu ki müdürüm? Daha ne olsun? Adamın
sezonunda. 1. sezonda böyle bir yer, bir şey yok, bir yer yokmuş. Yani böyle bir yokmuş. Etrafında köy falan varmış. Eski köy falan falan filan diyordum.
Rehberlik ve danışmanlık amirliğiyle temasa geçin.
Diyormuşum. Hey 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 hey. Başka bir köy bulmuşuz işte, bu köyden yapıyoruz.
Ben takip edeceğim bu işi. Delireceğim ya.
İşte.
Olacağı buydu.
Birkaç gündür canlı yayın açmıyorum ben abi.
Yani şimdi Mesut...
Yani böyle öğrenci gibi seminer falan.
Yani
Of çok fena çok.
Nasıl söyleyeceğiz Rıza baba?
hayatta
Akşama keyfini kaçırmayın. Yarın sabah söyleriz.
Bence de.
Bu gece sen nöbetçisin Ali.
Evet Rıza baba.
yani
Murat Bey diye biri
bunları yapa yapa boynumu almıştı ha vallahi.
Mesai bitmiştir artık. Dağılabilirsiniz.
Tamam Rıza.
Ali, Murat'la ilgili bir durum olursa...
Tamam seni de ararım.
Yani
Sağ ol.
devam ediyoruz. Aa, köy nerede ya? Öyle şu görmüşüz demiş mantar öyle hatırlamıyorsunuz. Yani köyde yaşasam arkadaşlar onları hepsini nasıl taşıyacağım? Burada da ağaç var. Tren yaptık. Tren bu boşa mı gitsin? Oluyor bazen. Anladınız mı yani? Ben o hayatı seçmedim.
Efendim Ali.
Cezaevinde niye haberler var Rıza baba.
Yani
Güzel. Artık teşekkürleri düşünmene gerek yok Cahit.
normalde
Anam benim anam, bacım benim bacım. Uğruna adam vurduğum büfeye yaklaşanı da yakarım. Tamam mı? Sağ olasın. Ver şu telefonu.
Buyur abi.
Söyle bakayım evinin büfenin adresini. Bizim çocuklar ne lazımsa gidip halletsinler. Söylesene oğlum.
dolap koydum buraya.
Ben alışık değilim öyle nal gönüller güreşi.
Evi kiralığa çıkartacağım.
Şurada gecenin bir vakti Asım abiyle karşılıklı bir kahve içmişiz.
Çağlanır gelmiyor.
Bunun 40 yıllık hatırı yeter bana. Sağ olasın. Bir kardeşim de sensin artık. Öfke kontrol semineri.
Ver yazdım eşyalı diye.
Adresi burada. İlk seans
20.000 istedim.
hayırlı olsun.
Olmazsa düşürürüz şu 20.000'i kiralık diye.
Ne? Teşekkür ederim Rıza baba. Nereden çıktı? Emir büyük abi. Merak etme.
Kiralık istedim. Bu evi kiraladım.
Dünkü karşılaşmamızdan sonra.
Abi bir tane geldi.
Rıza baba şimdi yani nezaretteki biliyorlar ya namuslu konuşmalar, küfürler falan böyle edilmez ki ama yani bak ben zaten hani normalde böyle bir şey yapmam Kendine hakim olacak Mesut.
Hayal. Buyurun. Köpek var herhalde. Buna zarar vermezler.
Olan oldu.
Şimdi hepsinin köpek var.
Sinyalleri
Buna da şunu köpeği.
takip etmek için direkt tedavi talimatı aldım.
Köpeği öldürelim.
Allah kahretsin, Allah kahretsin! Bir bu eksikti anasını satayım.
Evet, ben bu köpeği öldürüp geleyim. Evet, köpeği öldüremedim. Da dursun neyse.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Onun işini bitirmeye gezeriz. O da dahil.
Geçmiş olsun Murat.
Eyvallah.
O da dahil arkadaşlar.
Arkadaşlarla mesleğimizin maalesef sizi en çok içine çeken olgusunu, öfkeyi irdeleyeceğiz.
Tamam. Ve
Öfkeyle baş etme yollarını, karşınızdakiyle daha sağlıklı iletişime geçebilmenin yöntemlerini konuşacağız.
şunu dar.
Karşınızdaki derken kimi kastediyorsunuz? Olması gerekmez mi?
Yapacaktık.
Elbette. Değil mi?
Evet.
Öncelikle karşınızdaki insanla empati kurun. Ona küfür ederek, kaba davranarak bir yere varamayacağınızı kabullenin ve suçluya insani yaklaşın.
Hadi bakalım. Evet, gidelim ama
Allah'ın gaspçısını, darpçısını durup dururken niye şımartıyoruz anlamadım.
Denedikçe faydasını göreceksiniz, inanın bana. Karşımızdakine kendimize davranılmasını istediğimiz gibi davrandıkça birbirimizi daha doğru anlamaya başlarız. Anlatabildim mi Mesut Bey?
Tabii canım, tabii.
hala bekliyoruz.
Teneffüs ne zaman? <laughs> Şimdi değil galiba. İçerisine durumda. Alışabildin mi?
Evet.
Alışılacak yer değil Rıza. İnsan orada o kadar sene ne yapıyor? Nasıl yaşıyor?
Bak bekliyoruz.
Bir tek sen içindesin.
Bekliyor ne alaka gidiyoruz. Bekleme ne alaka?
Kabus gibi değil mi?
Bekleme ne alaka?
Feda işte çocuk.
Harbiden.
Hiçbir şey için feda edilmeyecek kadar
Niye işi doğru düzgün yapamadık?
Haklısınız.
Mola oldu hep.
Asım'ı nasıl buldun? Adam dediğiniz gibi sessiz sakin ama bir o kadar da tehlikeli.
Şimdi uyuyorlardır herhalde onlar.
Sen ne yapıyorsun? İlk oyundan sonra bir kardeşini sensin artık.
Evet, unuttuk onu. Resmi molayı unuttuk.
Zeytin yere gelme bıraktın valla. Ya sorma.
Dışarıdaki işlerin başında da öbür kardeşim var değil mi?
Evet Sabri. Onunla nasıl temasa geçeceğiz? Yine Asım üzerinden. Ama ben akşama kadar bekleyelim derim. Haklısın.
Akşama kadar dinlen biraz. Haber gittikten sonra Asım'la konuşuruz. Tamam Rıza. Senin yeni
Öndeki trenleri yolladık.
Değil mi Selim?
Evet. Hem de çok güzel. Bugün öğrendiklerinizi hemen uygulamaya başlamazsınız arkadaşlar.
Biz aynı hızda gidiyoruz. O da aynı hızda gidiyor.
Öfkenizi durdurmak için çabalamaya ne kadar erken başlarsak o kadar çok yol kat edebiliriz.
Hayır, yetiştik.
Perşembe günkü seminerde görüşmek üzere. Hepinize sakin günler.
Aman ne şirinsin, aman aman.
Bir şey mi dediniz Mesut Bey?
Dedim, evet.
Ben de duyabilir miyim?
Evet, özel.
Mesut Bey, özel durumunuzun gerektirdiği katılımı göstermediğinizi söylemek zorundayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Özel durum.
Hı hı.
Ne özel durum?
Hadi hadi.
Amirleriniz bu seminerden mümkün olduğunca yüksek fayda görmenizi istiyorlar. Hatta yeterliliğinizle ilgili benden bir rapor rapor istediler.
Hadi bekliyorum, hadi gel gel.
Rapor ha?
Evet. Gerekli gelişim gösterip göstermediğinizi istiyorlar.
Orada çok varmış neyse artık yapamam orada.
Onu?
Bana değil. Hı.
Hadi bakalım.
Rapor ver, olmadı. Sen o raporu. Ben o raporu var ya. Sağ ol.
Hadi bakalım. Hadi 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 geldik.
Ne anlattı Ferhat?
Cahit adliyeden kaçmış abi.
Nasıl kaçmış?
Bunun müdür büfeci vardı ya.
Ee?
Evet ve
Sülalesi basmış adliyeyi abi. Bıraksalar linç edecekler bizim atmacayı.
hadi herkes molada bitti uyumaya.
Ama bir kardeş abi bir hop.
Kurtulmuş yani.
Aynen abi. Polis milleti zapt edeyim derken uçmuş gitmiş atmaca.
İşte bakalım nasıl verdiler.
Aslanım benim be. Ne sıkı çocukmuş, gördün mü? Kirişi kıracağım dedi, kırdı. Helal olsun valla.
Helal olsun.
Yeniden mektebe almışlar abi. Ya hiç sorma. Az kalsın kaçıp senin yanına gelecektim. Cezaevine. Ben aslanlar gibi bakardım sana içeride. Asım'ın göz bebeğiz ne de olsa. Duydum duydum, hayırlı olsun. Ne yapıyoruz şimdi?
Evet arkadaşlar.
Önce temasa geçeceğiz. Sonrasını konuşuruz.
Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya hepinize bay bay.
Baba, dilim yiyelim mi?
12. bölüm bomba yani bu bölüm.